Videoda FabLab'da yeni bir ürün nasıl eklenir, tüm alanlar ne işe yarar ve hangi modüllerle bağlantılı çalışır adım adım anlatacağız. Ürün kartı FabLab içinde reçete, BOM, üretim, batch, stok, fiyatlandırma ve raporlama süreçlerinin merkezinde yer alır. Yani burada gireceğiniz bilgiler sonraki adımlarda maliyet hesaplamalarını ve stok hareketlerini doğrudan etkiler. İlk olarak ürün adı alanını dolduruyoruz. Bu alan zorunludur ve ürünün sistem genelinde nasıl görüneceğini belirler. Ürün adını net ve standart yazmak raporlarda ve aramalarda karışıklığı önler. SKU alanı ürünün iç sistem kodudur. Boş bırakırsanız sistem otomatik oluşturabilir. SKU özellikle çok ürünlü yapılarda, varyantlı ürünlerde ve pazar yeri entegrasyonlarında ürün eşleştirmesi için kritik bir kimlik görevi görür. Barkod alanı fiziksel süreçlerle bağlantı kurmak içindir. Depoda hızlı sayım, sevkiyat veya mağaza tarafında okutma ihtiyacı varsa burada barkod numarasını tanımlayabilirsiniz. Açıklama alanı ise ürünle ilgili kısa notlar içindir. Ürünün boyutları, malzeme türü, paket içeriği veya üretim notları gibi bilgiler burada tutulabilir. Bu alan özellikle ekip içi standartları korumada fayda sağlar. Sağ tarafta kategori seçimi bulunur. Kategori, ürünleri gruplandırmanızı sağlar ve raporlamayı düzenler. Örneğin mum, kalıp, aksesuar, hizmet gibi. Durum alanı ürünün aktif mi, pasif mi olduğunu belirler. Aktif ürünler listelerde ve sipariş akışlarında görüntülenebilir. Pasif ürünler ise kayıtlı kalır. Ancak operasyonel süreçlerde kullanılmaz. Bu sayede eski ürünleri silmeden yönetebilirsiniz. Bu bölümde ürün görsellerini sürükleyip bırakabilir veya görsel seç ile yükleyebilirsiniz. Görseller, ürün listelerinde hızlı tanıma sağlar ve özellikle satış kanallarında ürün sunumunu güçlendirir. Ayrıca ekip içinde yanlış ürün seçimi riskini azaltır. Şimdi en kritik bağlardan birine geliyoruz: Stok takibi. Stok takibini aktif et seçeneği açık olduğunda bu ürün için stok giriş çıkış işlemleri yapılabilir ve üretim kayıtları stokla entegre çalışır. Buradaki mantık şudur: Ürün bir stoklu ürün ise üretim yaptıkça ürün stoğu artar. Satış veya sevkiyat yaptıkça ürün stoğu azalır. Bu yüzden stok takibi ürün kartını operasyonla bağlayan ana anahtardır. Stok birimi alanında ürünün hangi birimle sayılacağını seçiyoruz. Örneğin adet, kutu, metre gibi.
Doğru birim seçimi stok raporlarını ve minimum stok uyarılarını doğru çalıştırır. Mevcut stok alanı başlangıç stoğunu girmeniz içindir. Sistemi kullanmaya başlarken elinizde hazır ürün varsa burada tanımlarsınız. Yanındaki depo seçimi bu stoğun hangi depoya ait olduğunu belirler. Çoklu depo yapısında aynı ürün farklı depolarda farklı miktarlarda tutulabilir. Bu seçim stok raporlarında ve depo bazlı kontrol ekranlarında önemlidir. Minimum stok kritik seviye uyarısıdır. Stok bu seviyenin altına düşerse sistem sizi uyarır. Bu, üretimin durmaması için erken önlem almanızı sağlar. Maksimum stok ise opsiyoneldir. Belirli ürünlerde aşırı stok tutmak istemiyorsanız üst limit belirlemek için kullanabilirsiniz. Sağdaki fiyatlandırma bilgisi alanı önemli bir hatırlatma içerir. Ürünü ekledikten sonra fiyatlandırma yapılır. Buradaki mantık şu şekilde işler. Ürün oluşturulur, ürüne reçete, BOM bağlanır. Reçetedeki hammaddeler ve işçilik genel giderlerle maliyet oluşur. Fiyatlandırma ekranı bu maliyete göre satış fiyatını hesaplamayı sağlar. Yani ürün kartı fiyatlandırma motorunun çalışması için bir başlangıç noktasıdır. Ürün tanımlanmadan reçete ve fiyatlandırma akışına sağlıklı ilerleyemeyiz. Tüm alanları kontrol ettikten sonra ürünü kaydediyoruz. Bir sonraki adımda bu ürün için reçete, BOM oluşturacak, hammaddeleri bağlayacak ve fiyatlandırma ekranından maliyet ve satış fiyatını hesaplayacağız. Bu şekilde FabLab'ta ürün yönetimi, ürün kartı, reçete, üretim, stok, raporlama zinciriyle uçtan uca izlenebilir hale gelir.